Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz alkoller. Sp küp hibritleşmesi yapmış karbon atomuna hidroksil grubunun, neydi hidroksil grubu? OH'tı. Bağlanması ile oluşan organik bileşiklere alkol diyoruz arkadaşlar. Radikalik bir yapıya dediğim gibi OH grubunun bağlanması şeklinde ROH gösterilir. Genel formülü CnH2n artı 1 OH şeklindedir. Hidroksil grubunun bağlı olduğu karbon atomu pi bağı yapmışsa veya aynı karbon atomunda birden fazla sayıda hidroksil grubu bağlı ise bu bileşikler alkol değildir arkadaşlar. Bakın metanol sp küp hibritleşmesi yapmıştır. Bir tane OH grubu vardır. Etanola bakalım. C2H5OH. Sp küp hibritleşmesi yapıyor karbonlar. Bir tane OH grubu bağlı. Buraya bakalım. Bakın ne demiştik? OH grubunun bağlı olduğu karbon atomu pi bağı yapmışsa veya aynı karbon atomunda birden fazla sayıda OH varsa bu alkol değildi. Bakın karbonda birden fazla OH grubu var. Dolayısıyla bu alkol değil arkadaşlar. Yine bakıyorum. Birden fazla bu yapıda birden fazla bağ var. Pi bağı yapmış karbon. Bu yüzden alkol değil ama enol diyebiliriz. Enolleri de daha sonraki konumuzda işleyeceğiz arkadaşlar. Bu yapıya bakıyorum. Fenol grubu aromatik bileşiklerde de anlatmıştım. Benzen halkasına OH bağlandığı zaman fenol adını alıyordu. Ya da hidroksibenzen diyorum değil mi adına? Ama alkol değil, neden? Pi bağı yapmıştır arkadaşlar. Polar yapılıdırlar. Suda iyi çözünmezler. Pardon, suda iyi çözünürler. Suda moleküler olarak çözünürler. Sulu çözeltileri elektrolit değildir. Yani elektriği iletmez arkadaşlar. Yoğun fazda hem kendi molekülleri arasında hem de su molekülleriyle hidrojen bağı oluştururlar. Su ve alkol moleküllerinin geometrileri kırık doğru şeklindedir. Bakın su molekülünde kırık doğru şeklindeydi. Aralarındaki açı 104,5 dereceydi.
Alkolde ne demiştim? ROH yapısı vardı demiştim. Kırık doğru şeklinde, aralarındaki açı ise 109,5 derecedir. Yapısında bir tane hidroksil grubu bulunduran alkollere mono, mono tek demekti zaten. Monoalkol, farklı karbon atomlarında birden fazla sayıda hidroksil grubu bulunduran alkollere ise birden fazla bulunduruyorsa polialkol, poli çok, birden fazla demekti zaten arkadaşlar. Monoalkollere bakalım. Bakın metanol bir tane OH grubu var. Etanolde de bir tane OH grubu var. C2H5 bağlı. 2 propanol dediğimde bakın ikincide ve toplamda 3 karbonlu ikincide OH grubu olan bir alkoldür arkadaşlar. Polialkollere bakacak olursak bakın 2 tane karbon var. CH2, CH2 ikisine de ayrı ayrı OH bağlı. Etandiol diyorum. Bakın 2 tane olduğu için D dedim. Buraya bakacak olursam propan triol. Bakın tri 3 tane OH bağlı. Buraya bağlı olsaydı ne diyordum? Alkol değil diyordum. Etandiolün diğer ismi glikol. Glikol diye bilinir. Propantriol de gliserin olarak bilinir arkadaşlar. Aynı karbon sayılı monoalkoller ile eterler yapı izomeridirler. Bakın monoalkoller ve eterler, bunu unutmuyoruz. Bilgi amaçlı sorularda gelebilir. Yapı izomeri derken fonksiyonel grup izomerliği vardır aralarında. Monoalkollerin en küçük üyesi olan metanolün eter izomeri yoktur. Şimdi izomer yapısına bakalım. Bakın izopropil alkol. Modelinde 3 karbonlu toplamda izopropil alkol dediğim C3H8O ya da C3H7OH değil mi formülü? Etil metil eter. Bakın eterlerle yapı izomeri dedik ya. Bu eter ROR yapısıydı. İşleyeceğiz. Bakın CH3 burası, C2H5 burası, etil bu taraf, metil bu taraf. Alfabetik sıraya göre gidilecek olursa etil, metil, eter diyorum. Yapısı nasıldır? R, O, R idi. C3H8O ya da C3H7OH. Ama eterlere OH yazmadığım için bu şekilde göstermek, fonksiyonel grup izomerliğini kapalı formülleri aynı olarak göstermek daha doğru. Yani de diyorum ki birbirlerinin fonksiyonel grup izomeridir diyebilirim arkadaşlar. Aynı koşullarda bulunan monoalkollerde karbon sayısı arttıkça erime ve kaynama noktaları da artıyor arkadaşlar.
İnceleyelim öncüllerimizi. Bakın CH3OH, CH3 CH2OH, CH3 CH2 CH2OH. Ne dedim? Karbon sayısı arttıkça, bakın 1 karbon, 2 karbon, 3 karbon. Karbon sayısı arttıkça kaynama noktası artıyorsa burada daha fazla karbon sayısı var. 3, 2, 1 olarak sıralayabilirim. Aynı karbon sayılı monoalkollerde dallanma arttıkça moleküller arası çekim kuvvetleri de azalır arkadaşlar. Dolayısıyla kaynama noktası da düşer. Dallanma arttıkça kaynama noktası düşecek arkadaşlar. Bakın burası dallanma yok. Burada dallanma var. Burada dallanma var. Moleküller arası çekim kuvveti hangisinde az? Bir de değil. 3'te dallanma daha fazla olduğu için 1, 2, 3 kaynama noktası sıralaması. Aynı karbon sayısına sahip alkollerde hidroksil grubu sayısı arttıkça, OH sayısı arttıkça demek istiyor. Kaynama noktası da artar. Bakın burada 1 OH, 2 OH ve 3 OH öncüllerimde. O zaman 3, 2, 1 diye sıralayabilirim değil mi? Kaynama noktalarını 3 büyüktür, 2 büyüktür, 1 şeklinde sıralayabilirim. Aynı sayıda hidroksil grubu içeren, alkollerde karbon sayısı arttıkça molekülün polarlığı azalır, sudaki çözünürlüğü de azalır. Şimdi karbon sayılarına bakıyorum. 3 karbon, 4 karbon, 5 karbon. Dolayısıyla sudaki çözünürlükleri burada kaynama noktası değil. Bakın sudaki çözünürlük sıralaması. Sudaki çözünürlük sıralaması 1 büyüktür, 2, o da büyüktür, 3 şeklinde olacaktır. Peki alkolleri nasıl sınıflandırabiliriz? Alkollerde hidroksil grubunun bağlı olduğu karbon atomuna alfa karbon atomu diyoruz. Yani bakın bu karbon atomuna alfa karbon atomu diyorum. Neden? Hidroksil grubuna bu karbon bağlı arkadaşlar. Alfa karbon bir tane alkil grubu bağlı ise birincil karbon atomu diyorum. Alkol bağlı ise primer alkol ya da birincil alkol diyorum arkadaşlar. CH3, CH2 bakın alfa karbon atomuna bir tane OH bağlı. Ne diyorum? Birincil ya da primer alkol diyorum. Diğer ismi ise etanol arkadaşlar. C2H5OH dediğim etanol. Buraya bakacak olursam bakın CH3, CH, CH3, OH'ın bağlı olduğu karbon atomu alfaydı. Alfa karbon atomuna alkil grubu bağlı ise birincil karbon atomu, alkol bağlı ise primerdi. İzobütil değil mi burası? İzo toplamda da 4 karbon. Burası izoydu, toplamda da 4 karbon. İzobütil alkol, alfa o alkol bağlı olduğu için birincil ya da primer alkol diyorum arkadaşlar. CH3, CH, CH2, CH2, OH. Bakın alfa karbon atomu bu değil mi? Çünkü OH'a bağlı. 1, 2, 3, 4. 3'te ne var? Halkalı bir yapı var. Siklopropil var. 3 siklopropil, 1 bütanol. Neden? Toplamda 4 tane bütandı. Alkoller ol eki alıyorlardı. Birazdan bahsedeceğim. Bütanol diyorum. Alfa karbon atomu na o alkol bağlı olduğu için primer alkol diyorum arkadaşlar. Peki alfa karbon atomuna 2 tane alkil grubu bağlı ise ikincil karbon atomu, alkole ise bağlı ise ikincil alkol ya da sekonder alkol diyorum. Diğer bir ifade ile hidroksil grubunun bağlı olduğu karbon atomuna sadece bir hidrojen bağlı ise alkol sekonder alkoldür arkadaşlar. Bakın hidroksil grubunun bağlı olduğu karbon atomu şu sekonder karbon atomu. İsmi ise 2 propanol ya da sekonder alkol diyorum. İkincil alkol ismini alıyor arkadaşlar. Buraya bakacak olursam 1, 2, 3, 4, 5. 5 neydi? Pentaydı arkadaşlar. 2 de metil grubu var. 3 de hidroksil grubum var. 2 metil, 3 pentanol diyorum. Sekonder alkol ismini alıyor arkadaşlar. Halkalı bir yapım var. Sikloheksanol diyorum. Yine sekonder alkol arkadaşlar. Bakın bütan değil mi? Çift pi bağı olduğu zaman büten oluyordu. OH bağlı ama nerede bağlı? Bakın önce burası pi bağının olduğu yer olacak. 1, 2, 3, 4 değil mi? 2'de OH var. 2 siklobütenol bütenol sekonder alkoldür o da arkadaşlar. Alfa karbon atomuna 3 tane alkil grubu bağlı ise bu üçüncül karbon atomu oluyor. Alkole bağlı ise üçüncül alkol diyorum. Diğer bir ifadeyle hidroksil grubunun bağlı olduğu karbon atomuna bağlı hidrojen atomu bulunmuyorsa alkol tersiyer alkoldür. Bakın Tersiyer karbon atomu. Neden? 3 tane alkil grubu bağlı. Tersiyer ya da üçüncül karbon atomu diyorum bu atoma. Peki adlandıracak olursam 1, 2, 3, 4 dedim değil mi? 2 de metil var. Bir de OH grubum var. 2 metil, 2 bütanol diyorum. Ne oluyor? Tersiyer alkol oluyor. Üçüncül alkol diyorum. Buraya bakacak olursak bakın 1, 2, 3, 4, 5 değil mi? Penta, hatta halkalı bir yapı siklopentan. Bir de metil grubu var değil mi? Burası CH3 normalde. 1 metil siklopentanol. 3 tane de bağlı olduğu alkil grubu olduğu için bu karbona, burası bu karbon hangi karbon? Tersiyer karbon atomu arkadaşlar. Karbon atomu diyorum oradaki karbona. Üçüncül yani tersiyer alkolde diyebilirim. Metanol alfa karbonuna alkil grubu bağlı olmamasına rağmen birincil alkol kabul edilir. Bakın burada alfa karbonuna alkil grubu başka yok. Fakat bunun kabulü birincil ya da primer alkol olaraktır. Polialkoller primer, sekonder ve tersiyer alkol özelliklerini bir arada gösterebilirler. Yapımız arkadaşlar şu şekilde polialkol grubuna giriyor. Yani birden fazla alkol bulunduran değil mi? Bakın 3-6 tane alkol bulunduruyor yapısında. Buna ben polialkol diyorum. Bakın burası primer alkoldür. Burası sekonder, tersiyer. Yine burası ne oluyor? 3 tane tersiyer karbon atomuna 3 tane bağlı olduğu için tersiyer alkol. Bakın burada OH grubunun bağlı olduğu karbon atomu neydi? Sekonder karbon atomuydu. 2 tane de olduğu için sekonder alkol diyorum. Bakın burada OH grubu buraya bağlı. Bir tane de radikalik bir yapıya bağlı olduğu için, alkil grubu olduğu için primer alkol diyorum. Peki bu karbonun ismi neydi? Primer karbon atomu ismini alıyordu arkadaşlar. Peki ben alkolleri nasıl adlandırıyorum? Hidroksil grubunun içinde bulunduğu en uzun karbon zincirini seçiyorum. Her zaman olduğu gibi alkanlarda, alkenlerde, alkinlerde işledik bunu. Hidroksil grubunun bağlı olduğu karbon atomuna küçük numara gelecek şekilde uçtan başlanarak zincirdeki karbon atomları numaralandırılır. Zincirdeki alkil grubunun yeri ve adı belirtilir. Hidroksil grubunun yeri belirtilerek zincirdeki karbon sayısına karşılık gelen alkanın adı söylenir. Ama alkanın anı gelmeyecek de sonuna ol eki getirilir arkadaşlar.
Molekül birden fazla hidroksil grubu içeriyorsa yerleri belirtilip olün önüne di, tri, tetra, penta gibi ekler getirilir arkadaşlar. Molekül ikili ya da üçlü bağ içeriyorsa ikili ve üçlü bağların yerleri belirtilir. Zincirdeki karbon atomu sayısına göre hidrokarbon adı söylenir ve sonra hidroksil grubunun yeri belirtilip ol eki sonuna ekleniyor arkadaşlar. Alkollerin alkenlere ve alkinlere göre numaralandırma önceliği vardır. Öncelik. Hani alfabetik öncelik vardı ya, bunun gibi bir önceliği vardır. Alkan adının yanına ol eki getirilirse sistematik ad oluyor. Alkil adı artı alkol ismini söylersek o moleküle, bu da yaygın ismi oluyor arkadaşlar. Şimdi birkaç örneğimiz var. Örneklere bakalım. CH3OH ne demiştik? Bir tane karbon neydi? CH4 metandı değil mi? Bir hidrojen çıkartılıyor ve OH ekleniyor. İsmim ne oluyor? Metanol oluyor. Ya da metil alkol değil mi? Demin söyledim. Metil alkol. Bu benim sistematik adım. Sistematik adım ya da IUPAC ismim diyorum. Bu da yaygın adı diyebilirim arkadaşlar. CH3, CH2OH ne? C2H5 etile OH bağlanmış değil mi arkadaşlar? İsmim ne olur o zaman? Etanol ya da etil alkol arkadaşlar. Bir diğer örneğin bakın. 1, 2, 3 sağdan da soldan da fark etmiyor. 2, 3 tane karbon olduğu için propan diyorum ve ol ekini getiriyorum, propanol. Ya da arkadaşlar yapım ikinci karbondan olduğu için ne oluyor? İzopropil alkol adını alıyor arkadaşlar. Buraya bakacak olursam bakın buradan daha küçük numara geliyor. 1, 2, 3, 4. Ne oldu? 1, 3, 1, 3. Toplamda 4 tane bütan, 2 tane OH grubu olduğu için bütan diol ismini alıyor arkadaşlar. Bu yapıya bakalım. Bakın çiftli bağ var burada. Ama alkoller öncelik alıyordu değil mi arkadaşlar? O yüzden ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4 ve 5 diyorum. 4'te toplamda penta 5 demek, penta demek. 4 penten, 2'de de ol var arkadaşlar. Alkol dediğim ol diye isimlendiriyorum. Bu örneğime bakacak olursam bakın gene OH grubum öncelik olmuş olur.
Numaralandırmaya buradan başlarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. karbon arkadaşlar. 6 karbonu neydi? Hegzandı. Hegzaydı. Ve isim önceliği olması gerekiyor. Bakın burada metil var değil mi? Metil. Bu grubum ne arkadaşlar? Fenil grubu. Fenil grubu. 5'te hegzini söyleyeceğim ve bir de alkolüm var. 4 fenil diyorum. Yine 4'te metil var. Ve 5'te hegzin diyorum. Hegzin 1 ol diyorum.